Antalya'da 1000'den fazla vatandaş sokağa atılma tehdidiyle karşı karşıya. Hem de yardımlaşma ve dayanışma amacıyla kurulmuş bir kurum, bir vakıf tarafından. Antalya Kızılarık Mahallesi. Sakinleri yaklaşık bir asır önce Toroslardan yerleşik hayata geçen Tahtacı Türkmenler. Kuyucu Murat Paşa Bin Abdüsselam Vakfı'nın 1947 yılında Antalya'da kendisine ait olduğunu iddia ettiği 3000 dönüm arazinin yerinin belirlenmesine yönelik açtığı davanın 2005'te vakıf lehine sonuçlanmasının ardından huzurları kalmadı. Vakfın bu yıl gönderdiği yüksek ecrimisil yani tazminat bedelleri ve ödenmesi için verdiği 15 gün süre nedeniyle mahalle sakinleri evsiz kalma korkusu yaşıyor.
Asla işgalci değiliz. Biz buranın mülk sahibiyiz. Ama sürekli bize işgalci muamelesi yaparak evci misil talebinde bulundular. Gücümüz yettiği kadar ödedik ama artık çünkü en son gelen evci misil ücretlerini ödeme imkanımız yok. 2023-2024 yılı içinde 2 milyar 400 bin lira para talep ediliyor. Şimdi soruyorum ben, biz iki emekli karı kocayız. Yani bu parayı biz burada insanların çoğu bir arada görmedi.
47 doğumluyum, burada dünyaya gelmişim. Bize bir kağıt geldi, 15 gece içinde evi boşaldı. Çıkın gidin. Aldığım 12 milyon lira maaş, nereye gideyim?
Annemgil 80 yaşında öldüğüne göre bayağıdır buradayız. 3 bin lira, 4 bin lira ama şimdi 1 trilyon 250 milyar geldi. 2 yıllık yani çok büyük bir miktar benim için. Ödeme şansım hiç yok zaten.
2 yıl önce 4500 lira olarak yatırdığım ücreti bu yıl 308 bin lira olarak geldi ve hayal kırıklığı çok aşırı, yani biz neredeyse bir arsa alıyormuş gibi bize para geldi. Biz bunu nasıl ödeyelim?
Dedik bir yanlış hesaplama mı yaptınız acaba? Bu akla mantığa uygun değil. Onlar da dediler ki hayır, yanlış hesaplama yapmadık. Bu taşınmazların satış bedelini istiyoruz biz. Nasıl dedik, her sene bizden satış bedeli mi talep edeceksiniz? Evet, biz sizden her sene satış bedeli talep edeceğiz. Bu mahallenin gariban yoksul olduğunu, çaresiz olduğunu biliyorlar. Buradan kötü kelime de kullanmak istemiyorum ama çekip gitsinler derdindeler.
Mahalleli vakfa ait Kepez gibi diğer bölgelerde uygulanan 4706 sayılı yasanın kendileri için de uygulanmasını talep ediyor. Yasanın uygulanması halinde vakıf mülkünün karşılığını alacak, insanlar da evlerinden olmayacak.
Bu yasa Kepez bölgesinde bizden çok çok sonra gelen 10 yıllık, 5 yıllık mahallelere uygulandı ve tapuları verildi. 4706 sayılı yasa diyor ki hazineye trampa teklifinde bulun, hazine sana yer bulsun. Buranın karşılığında sen bu yerlere hazineye ver, hazine de kanunda belirtilen şartlarla kişilere satsın. Bunun yolu var zaten. Yani şu yolun genişliği eğer 40 metre ise 40 metre ötemizde bu uygulandı.
Burada uygulanmıyor. Burada neden uygulanmıyor? Sosyolojik durumdan dolayı mı uygulanmıyor? Başka bir meseleden dolayı mı uygulanmıyor? Bunu biz de çok soruyoruz ama cevabını alamıyoruz.
Mahallenin bulunduğu ilçe Muratpaşa Belediyesi'nin başkanı Ümit Uysal da bir açıklama yayınlayarak vakfa seslendi.
Bir taraftan bize bölgedeki imar şartlarını yükseltme teklifinde bulunurken bir taraftan da vatandaşa ecrimisil ihbarnameleri, tahliye emirleriyle adeta hücuma kalkmak hangi vicdana, hangi akla, hangi nefasete sığar? Devlet ciddiyetine davet ediyorum. Kamu ciddiyetine davet ediyorum. Sosyolojik, sosyal sorunları arttırmaya değil, azaltmaya davet ediyorum.